Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün laptop çantalarımızın boyutları ve laptoplarınızın boyutları ile ilgili sizi bilgilendirmek istedik. Hemen şuradan göstereyim. Elimizde üç tane on beş nokta altı inçlik laptoplar var. Hepsi farklı marka ve farklı model. Folkart laptop çantamız on beş nokta altı inçe kadar alır. Hemen şöyle içini açıyorum. Gördüğünüz gibi bölmemiz burada. Hemen laptoplarımızı deniyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde bu laptopumuz sığdı. Hemen bunu çıkarıyorum. Şimdi öbür laptopa geçiyorum. Öbür laptopumuz da aldı ama gördüğünüz gibi hafif kastırdı. Bu yüzden çok sağlıklı bir kullanım sunmayacaktır. Hemen çıkarıyorum bunu. Şimdi öbür laptopu alalım. Öbür laptop da gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sığmıyor. Onu da şöyle koyalım. Bu durumun yaşanmasının sebebi laptop modellerinin inçleri aynı olsa bile yükseklik ve genişliği modelden modele değişebilir. Bu laptop oyuncu bilgisayarı olduğu için Folkart laptop çantamıza sığmadı. Laptop çantası seçerken de dikkat etmeniz gerekenler: öncelikle sitemizde tüm laptop çantalarının yüksekliği, genişliği ve inç boyutları bulunmaktadır. Laptop çantası seçimi yaparken laptopunuzun yüksekliğini ve genişliğini ölçün. Sonrasında inç boyutuna bakın, sitedeki ölçülerle karşılaştırın ve kendinize uygun modeli seçin. Bu laptopun Folkart çantasına sığmamasının sebebi bir oyuncu laptopu olmasıdır. Böyle oyuncu laptopunuz varsa inçi on beş nokta altı olmasına rağmen daha büyük bir laptop çantası tercih etmelisiniz. Burada Bond laptop çantamız var. Bond laptop çantası on yedi inçe kadar tüm laptopları alır. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde aldı. Laptop çantası seçimi yaparken bu anlattığım şeylere dikkate alırsanız daha sağlıklı bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Eğer hala kafa karışıklığınız varsa WhatsApp hattımızdan müşteri ilişkileri departmanımızla iletişime geçebilirsiniz. Oradaki arkadaşlarımız size detaylıca yardımcı olacak. Hepinize keyifli alışverişler.